Efekan hadi ama kapat artık, uçağa geç kalacağız.
Ya Mine abla daha sürpriz yumurtalarımı koymadım ki.
Pijamaları aldın mı?
Aldım aldım.
Bilgisayarımı aldın mı?
Aldım onu da.
He. Pasaportlar?
Pasaport da mı lazımdı?
Ya kızım yurt dışına çıkmadığını bu kadar belli etme. Koy şu pasaportları hadi.
Ay sen sanki çok çıktın da. Öf.
Haydi haydi. Çıkıyoruz. Uçak kaçacak, geç kalacağız. Haydi.
Fransa bizi bekle.
Hadi herkes çıkıyor hadi.
Geliyorum.
Sürpriz yumurta, sürpriz yumurta, sürpriz yumurta, sürpriz yumurta, sürpriz yumurta.
Hadi hadi kimse kalmasın. Efekan.
Efekan bindi.
He öyle mi? Tamam.
Ya tabletim nerede?
Çocuklar hadi hadi geç kalıyoruz. Hadi hadi.